Hoş geldiniz. Bu videomuzda possession konusuyla, yani aitlik konusuyla ilgili olarak bir başka örnek daha göreceğiz. Evet, şu resme baktığımız zaman bu resimde bir patlama görüyoruz. Patlamanın çevresine dikkat ettiğimiz zamansa şöyle şurada bulanık bir şey görüyoruz. İşte o, o patlamanın şok dalgası. Yani burada ne olmuş? Burada yüksek miktarda patlayıcı varmış. Bu yüksek miktarda patlayıcı alev alınca böyle büyük bir patlamaya sebep olmuş. Bu büyük patlamada yüksek bir sıcaklığa sebep olunca patlamanın çevresinde hava moleküllerinde bir hareketlenme olmuş. Böylece o şok dalga oluşmuş. Yani bu şu şok dalga şu patlamaya ait bir aitlik ilgisi var burada. Dolayısıyla hemen kuralım ilgimizi. The shockwave, şok dalga. Neyin şok dalgası? Of an explosion, bir patlamanın. Yani the shockwave of an explosion, bir patlamanın şok dalgası şeklinde aitlik ilgimizi Türkçe'de isim tamlamasını kurduk. Of ile kurulmuş. Bu sebeple şok dalga ile an explosion Türkçe'ye tercümede yer değiştirdiler. <clears throat> Evet, Türkçedeki ifadeye tekrar dikkat, dikkat ettiğimiz zaman kaynaştırma eklerini görüyoruz. Tamlayan olan N kaynaştırma ekini, tamlanan ise S kaynaştırma ekini almış. O kaynaştırma ekleri orada olmasaydı bir patlamanın şok dalga ı gibi bir ifade söylemek durumunda kalırdık ki evet, kaynaştırma ekleri bizi o zahmetten kurtardılar. Evet, şimdi bu the shockwave of an explosion ifadesini sıfatlarla zengin, zenginleştirelim. Evet. Önce gelin bir patlama ifadesine, patlama ifadesine, şok dalga ifadesine, yani shockwave ifadesine bir sıfat ekleyelim. Evet, fright, korku isminden başlayalım. Fright is korkuya en gelince bunu korkut olarak fiile döndürmüş. Yani isimden fiil yapmış. En ifadesi burada Türkçe'de T'ye karşılık gelmiş. Daha sonrasında frighten fiiline, yani korkut fiiline ing eklenmiş. Evet, Türkçe'de de en eklenmiş. Böylece frightening, yani korkutan sıfatı ortaya çıkmış. Evet, böylece ne olmuş?
Fright, korku ismi, frighten olmuş, korkut fiili olmuş. Daha sonra da frightening, korkutan sıfatı olmuş. Evet, korkutan ifadesi yerine korkutucu ifadesini de pekala kullanabiliriz. Evet, şimdi bu frightening ifadesini, yani korkutucu ifadesini shockwave'den, yani şok dalgadan önce getirerek cümlemizi zenginleştirelim. The frightening shockwave. Evet, şok dalgası, korkutucu şok dalgası. Neyin? Of an explosion, bir patlamanın. Evet. The frightening shockwave of an explosion. Bir patlamanın korkutucu şok dalgası. Evet, e, şok dalgaya bir sıfat ekledik. Korkutucu dedik. Şimdi patlamaya bir e, sıfat ekleyelim. Nasıl bir patlama? Büyük. Büyük demek yeterli mi buna? Hayır. Çok büyük diyelim. Evet, şöyle gelelim. Büyük bir sıfat, big, büyük bir sıfat. Bunun miktarını artırmak istiyorsak very ifadesini ekliyoruz. Very orada zarf oluyor çünkü sıfatın miktarını artırıyor. Very big, çok büyük. Very big ifadesi bize sıradan gelebilir. O zaman onunla eş anlamlı olan bir kelime kullanmak isteyebiliriz. Yani synonyms of very big den birini, yani çok büyükün eş anlamlılarından birini kullanmak isteyebiliriz. Bu ifadeye de, yani synonyms of very big ifadesine de dikkat çektiğimiz zaman burada da of'la kurulmuş bir isim tamlaması olduğunu görüyoruz. Ee, bu böylece very big ifadesi çok büyük, bu yer değiştirmiş. Sinonim, eş anlamlı ifadesi de burada yer değiştirmiş. Evet, synonyms of very big, çok büyükün eş anlamlıları şeklinde. Neymiş bu peki synonyms of very big? Enormous, muazzam, colossal, gigantic. Evet, söylerken de o çok büyük olduğu vurgusunu vermeye çalışabiliriz. Enormous, colossal, gigantic şeklinde o vurguyu da vermeye çalışabiliriz. Enormous ifadesini şimdi explosion ifadesinden önce getirerek, evet, yeni bir sıfat ekleyelim. The frightening shockwave, korkutucu şok dalga of neyin? An enormous explosion, bir muazzam patlama. Evet, tekrar edelim. Çok iyi ifadesi yerine Türkçe'de de eş anlamlısı olan bir ifade kullandık. Muazzam ifadesini kullandık. Evet. The frightening shockwave of an enormous explosion. Bir muazzam patlamanın korkutucu şok dalgası. Evet, tabi diyebilirsiniz ki o şok dalganın neresi korkunç? Sadece şöyle bulanık bir şeydi. Evet, Şok dalgaların nasıl korkutucu olabileceğini bu Beyrut'taki patlamanın videolarında görmüştük. İsterseniz bir hatırlayalım onları.
لا لا يلعن اختي سلمى سلمى نط نط.
Evet, göreceğimiz üzere muazzam bir patlamaydı. Yani an enormous explosion'dı o Beyrut'taki patlamada ve şok dalgası da gerçekten frightening, yani korkutucu bir şok dalgaydı. Evet, bir sonraki videomuzda bir Türkçeden İngilizceye tercüme çalışması yapalım. Yine bu örneğe devam edelim.